Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekiyoruz. Bugün hem yatak odamızı düzlüyoruz. Challenge yapacağız ama o sürpriz, bir de duş alacağım. Zaten başka şeyler yaparsam size göstereceğim. O zaman şimdi odayı temizlemeye başlayalım. Öncelikle zaten yatakları düzlemiştik ve benim kombinimden başlayacağız. Kıyafetleri falan düzleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada oyuncaklarımı da kullanıp kullanıp atmışım. Bir de çekmecelerim böyle çok dağınık bir durumda. Her tarafı çok dağınık. İlk önce bu rafları düzleyeceğim. Şimdi hepsini boşaltıp geleceğim. Ojelerim. <laughs> Rafların hepsini boşalttım. Şimdi deterjanlı bezle sileceğim. Böyle güzelce sildim. Şimdi ojelerimi yerlerine yerleştireceğim. Bunun içinde de takılarım var. Bunu da hemen yerine yerleştirelim. Bu bölme doldu. Şimdi bu bölmeye geçeceğim. Burada kilitli günlüğüm var. Hemen onu da yerine yerleştirelim. Far paletlerimi de buraya koyacağım. Kumbaramı ve aynamı da buraya koydum. Arkadaşlar unutmuşum bunları. Torpumumu buraya koyacağım. Cüzdanımı da buraya koyacağım. Olan gülümü de buraya yerleştiriyorum. Şimdi bakım ürünlerine geçtim. Parfümüm ve rolonum. Şöyle yerleştirelim. Dudak kremim ve el kremim. Da rujum. Tarım. Raflarım şu anlık düzenli gözüküyor. Boşalttım, dışlarını sildim. Üstüme giyecekleri buraya koyacağım. Altıma giyeceklerimi de buraya koyacağım. Şimdi hemen yerleştirelim. Arkadaşlar çekmecelerimi sildim, düzenledim. Şimdi de çantaların olduğu bölümünü düzenleyeceğiz. Bunun üst kısmına biz çantaları koyuyorduk. Şimdi burayı iyice boşaltacağız. Örtüyü çırptım. Şimdi yeniden sereceğim. Şimdi çantaların hepsini dizip geliyorum. Arkadaşlar komodinin üstündeki çantaları iyice düzenledik. Şimdi bu komodinin üstünü düzenleyeceğiz. Hepsini boşaltıyorum. Gördüğünüz gibi örtünün üzerini çırptık. Şimdi eşyaları geri yerleştiriyorum. Arkadaşlar fazlalıkları indirdim. Güzelce yerleştirdim. Bu arada arkadaşlar hava çok sıcak ve vantilatör çalışıyoruz. İçeride fırtına olmuş gibi gözükmüş olabilir ama aslında vantilatörün rüzgarı. Şimdi hemen soğuk bir duş alıp gelelim. Bu arada banyodan çıktım ve hala vantilatör çalışıyor. Ve giydiğim şeyleri size şöyle göstereceğim. Bir gri tayt normal.
Üstüm de böyle arkası. Önü de böyle bir takım yaptım kendi kafamdan. Ve çok rahatladım. Şimdi güzelce saçıma krem sürüp tarayacağım. Bugün bu kremden süreceğim. Kremi iyice sürdüm. Şimdi saçımı tarıyorum. Saçım ıslak olmasına rağmen hala çok sıcaklıyorum. Şu tokayı takacağım. Saçımı şu şekilde yaptım. Birazdan bir şeyler yapmak için markete gideceğim ve o zaman video çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar evden çıktık. Asansördeyiz şu an. Markette video çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu üç çeşit jelibonu aldık şöyle. Şimdi bunları parasını ödeyip evde videomuzu çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi apartmana girdik, tekrar eve çıkıyoruz. Arkadaşlar meşhur olan zehirli jelibon oyununu biz de oynuyoruz. Ablamla beraber. Arkadaşlar kazanana 500 TL ödülümüz olacak. Önce zehirli jelibonu ben seçeceğim. Arkanı dön abla. Şimdi başlayalım.
Şimdi sen arkandan. Tamam.
Şimdi başlıyoruz. Önce sen başla. Hayır, zehirli değil.
Şimdi sen de. Zehirli değil.
Şimdi sen de. Zehirli.
Sen de. Değil. Zehirli mi?
Değil. Zehirli miydin? Şimdi sen de.
Değil.
Zehirli değildi. Zehirli miydim? Zehirli değildi. Zehirli miydi?
Hayır.
Sen?
Zehirli mi?
Değil. Bu zehirli mi?
Bu.
Değil.
Bu
Hı hı.
değil.
Değil.
Sen değil.
Bu değil mi? Değil.
Bu
Bu?
değil. Bu. Bu
Değil.
Hı.
Bu değil mi?
Diğer. Zehirli.
Ya.
Evet, kazanan ben oldum. 500 TL benim. Bu arada sen hangisini seçmiştin?
Bu.
Arkadaşlar çok sıkıldığım için balkona scooter süreceğim. Yaptığım tek aktivite scooter sürmek. Evde artık çok sıkılıyorum yani çek çek bir şey bulamıyorum. <laughs>
Bye.
Evde çok bunalıyorum. Ne çeksem diye de bulamıyorum. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.